Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere EBA T V'de e, nasıl ders işlenir, öğrencileriniz nasıl ders işlemeli, ne yapmanız lazım, e, onu işlemeye çalışacağız. Umarım faydalı ve etkili bir video olur. Öncelikle televizyonunuzda T R T EBA yoksa önce onu yüklemelisiniz. Nasıl yükleyeceksiniz? Televizyonunuza menü ayarlarından gireceksiniz arkadaşlar. Şöyle kuruluma giriyorsunuz. Manuel kanal aramaya giriyorsunuz. Daha sonra buradaki frekans ayarlarını girdikten sonra televizyonunuza EBA T V yüklüyorsunuz. Önceki videolarımızda var. Nasıl yapabilirsiniz? Biz burada detayına daha girmeyeceğiz. Çok zamanınızı almayalım diye. Daha sonra T R T E B A'mız açılıyor. İlkokulsa ilkokul, ortaokulsa ortaokul, lise ise lise arkadaşlar. Okulumuzun türüne göre kanalımızı açıyoruz. Öğrencimiz karşısına geçip dersini işliyor. T R T E B A'yı yükledikten sonra arkadaşlar ders programları var. Ders programı saat dokuzda başlıyor. Saat on üçe kadar sürüyor. Arada e, dersler yirmi dakikadır. beş on dakika bir teneffüs arası oluyor. Dinlenme oluyor. Egzersiz arası oluyor. Daha sonra on üç otuzdan sonra yirmi bir otuza kadar iki sefer tekrarı var arkadaşlar. Tekrar yapıyor. Bu arada televizyonunuzdan, e, cep telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, e, E B A nokta gov nokta T R'den veyahut da canlı T V izleme programları var arkadaşlar, uygulamalar. Oradan da E B A'yı izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani tek televizyon seçeneği yoktur. Her türlü yerden izleyebiliyorsunuz.
Doğru.
Öğrenci ders işlerken okulda nasıl ders işliyorsa aynı o şekilde bir tarzda ders işlerse daha faydalı ve etkili olur. Velisi öğrencinin yanında olursa ona teşvik amaçlı, destek verme amaçlı olursa daha iyi olur. Ayrıca buradaki bilmediği soruları, etkinlikleri e, normal sınıftaki öğretmenle paylaşabilir. WhatsApp gruplarında, bip gruplarından veyahut da E B A üzerinden öğretmeninizden mesaj yazabilir. Bu tür etkinlikleri yapabilirsiniz. EBA T V faydalı ve etkilidir. Çocuğunuz bu zorunlu tatil sürecinde umarım derslerinden geri kalmaz. Derslerinizi lütfen ciddiye alın. Aynı okuldaymış gibi davranın. Faydalı ve etkili olabileceğinizi düşünüyoruz. Umarım faydalı ve etkili bir video yapmışızdır. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.